Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenlerin ebedi cehennem cezasını hak ettikleri belirtiliyor. Zina edenlerin ebedi cehennemi hak ettikleri belirtiliyor. Tabi tevbe etmedikleri takdirde. Adam öldürenlerin ebedi cehennemi hak ettikleri belirtiliyor. Şirket düşenlerin ebedi cehennemi hak ettikleri belirtiliyor. Bunların içerisinde Cenab-ı Hak sadece şirki affetmeyeceğini diğerlerinde belli bir kurala göre affedebileceğini ifade ediyor. Şimdi adam öldürene ebedi cehennem dediğine göre وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاءُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا خَالِد۪ينَ ف۪يهَا خَالِدًا ف۪يهَا وَغَدُوَ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَّهُ ve adde lehu azaben mıydı? Evet. Şeyde e, Nisa suresi 84 müydü? 85 miydi? Doksan üçmüş, evet. Ve men yektül mu'minen kim kasten bir mümini öldürürse fe o cehennemi onun cezası cehennemdir haliden fiha sürekli orada olmak üzere ve gadiballahu aleyhi Allah ona gazap etmiştir ve la'anehu lanetlemiştir onu ve adde azaben azime ona büyük bir ceza hazırlamıştır evet 94. sayfada ve şimdi Yine bu surede, Nisa suresinde Cenab-ı Hak diyor ki, اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَٰلِكَ اِمَنْ يَشَىٰ Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz, bunun altında kalanı belirlediği kişiler için bağışlar. Adam öldürmek şirkin altında kalıyor mu? Heh. E peki bunu bağışlayacak mı, bağışlamayacak mı? Bizim bir şey söylememiz mümkün değil ki. yani bak diyor ki ebedi cehennem cezasıdır. Ba bağışlamazsa <laughs> bu şahıs ebediyen cehennemde kalacak. Ha, yani bağışlarsa hiç cehenneme sokmadan da bağışlayabilir. <laughs> soktuktan sonra da bağışlayabilir. Hepsiyle mümkün. Dolayısıyla o peki o cehenneme soktuktan sonra bağışlarsa cehennemden çıkar cennete gider demektir. Ne zaman bağışlayacağına dair kesin bir bilgi yok ki elimizde. Evet. Peki şimdi şimdi size bir örnek vereceğim dedim. Örnek vereyim isterseniz. Hani Peygamber Efendimiz'e inen bu hükmü nasıl çıkarıyordu Peygamber Efendimiz ona bir örnek verecektim. Gerçek bir şey sormak istiyor ama ilişki istiyor. Mevzu özel yerden Mesela nefsiz bir aparda ne yapacağız? Nefsiz bir aparda çiçekle bakışıyla da artık da yani Nefsi müdafada problem yok. Evet. O sizi öldürmek için yanınıza gelen adam zaten kendi <laughs> ölümü hak etmiş demektir. O <laughs> meşru müdafada bu cezalar yok. Meşru müdafada yok savaş sırasında yok yani haksız yere öldürmedir bu. Haklı sebeplerle değil. <laughs> haklı sebepler olduğu zaman yani Allah'ın haklı saydığı sebepler olacak. Bizim haklı saydığımız değil. Allah'ın haklı saydığı sebeplerle öldürülürse bir şey olmaz.